Şimdi başka bir habere geçeceğim. Bu aşk başka bir haber. E, benim sevgili sanatçı dostum Saruhan Hünel'le ilgili. Saruhan Hünel'in bir haberi vardı. Geçen gözüme çarptı. E, önce gülümsedim. Çünkü kendisi hayli yakışıklı birisidir. E, ve e, sanat dünyasında da saygın bir kimliği vardır. Kimliği ve kişiliği vardır. E, aramızdaki dostluk da iyidir. Saruhan Hünel, e, bugün telefon açtım. Ankara'dan geliyordu İstanbul'a doğru. Aman dedim dikkatli ol, seni telefonla yayına alacağız. Dedi ki hayrola ne oldu dedi. Dedim ki bir haber çıktı seninle ilgili. Bu haber e, şöyle bir haberdi. Saruhan Hünel hatta e, Umre sırasında ya da hac sırasında bir görüntüsünü paylaşmışlar Mekke'de. E, ve Saruhan Hünel'in Suudi prenseslerden bir tanesinden evlilik teklifi aldığına yönelik bir haberdi. Ben önce kendisine bunu sordum. Dedi ki Savaş dedi, yani bu dedi aslında dedi e, benim anlatmak istediğim bir şey değildi ama dedi ben başka bir şey anlattım. O da şuydu. Kendisi telefon attığımızda aslına bakarsanız ben bunu anlatmayayım kendisi anlatsın diyeceğim. Saruhan merhaba.
Merhaba, herkese iyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Nasıl geçti yolcu? Hala yolda mısın?
İyi yoldayım, sesim net geliyor mu diye merak ediyorum.
Çok çok net geliyor. Çok güzel geliyor. E, aman kazasız belasız İstanbul'a var.
Harika.
E, öyle diliyoruz.
Sağ ol.
E, şu olayın aslını anlatır mısın bana? Çünkü ben biliyorum e, Arap dünyasında e, siz çok sevilen ikili olmuşsunuz Tuğba Büyüküstün'le beraber ve e, ve bu bu konuda da
Evet. Ya as- e, aslında
dinliyorum, evet dinliyorum. Sözünü kesmeyeyim ben.
aslında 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 konu şöyle oldu. Sesim yankı yapmıyor değil mi?
Hayır hayır gayet güzel geliyor.
Tamam. Ee, konu şöyle aslında gelişti. Ee, bir, bir buçuk aydan beri basında e, ciddi bir haber döngüsü var. Tuğba Büyüküstün ve Saruhan Hünel bir projede oynayacak diye.
Evet.
Fakat e, benim bundan haberim yok. Bana böyle bir resmi bir teklif gelmedi, menajerime gelmedi. E, Tuğba'ya e, magazinciler soruyor, e, işte mikrofonu uzatıyorlar, diyorlar böyle bir şey var mı? Şu an müsait değilim, konuşamam diyor. Her şey havada. E, bu arada da biz Tuğba Büyüküstün'le Orta Doğu'da yapılan birçok araştırmada ve e, yarışma demeyeyim ama işte böyle anketler yapıyorlar. En çok yakışan çift, en beğenilen çift olarak seçilmişiz. Tabii bizim daha sonrasında bunlar e, gündeme geliyor. Neyse, ben de menajerime dedim ki ya şirketi bir arayın, bu e, muhatap olacağımız şirketi, haberin çıkan şirketi. E, bizim böyle bir durum, bir şey var da bizim mi haberimiz yok yani en azından diye. Çünkü ben de merak etmeye başladım. Neyse, şirket arandığında böyle bir şeyin olmadığını, gündemde olmadığını şimdilik diye bize cevap verdiler. O gün de e, bir A V M'de e, basından arkadaşlarla karşılaştığımızda bana bu soruyu yönelttiler. Ya böyle böyle bir durum var. Ben de açıklama yaptım. Dedim ki yani resmi bir şey yok.
E, benim bir görüşmem de olmadı. Yani böyle bir şey yoktur diye ben e, kendilerine izahatta bulundum. Bunun devamında e, bana işte Orta Doğu'da oyuncuların çok sevilip beğenildiğini, bazı oyuncular şu anki gündemde olan oyuncuların gittiklerinde e, birçok insandan çok ciddi teklifler, yemek teklifleri, e, bunun karşılığında para teklifleri olduğunu e, bana sordular.
Doğrudur.
Bana da geldiğini, gel, geliyor mu diye sorduklarında e, ben de e, benim iki bin yedide iki bin sekizde Orta Doğu'ya satılan ilk Türk dizisi olan Kaybolan Yıllar adlı diziyle orada e, tanındığımı ve bundan dolayı yaklaşık, evet, Esmer diye bir karakteri canlandırıyordum.
Esmer karakteriyle değil mi?
Buna mütakiben e, bana çok teklifler geldiğini söyledim. İşte Kuveyt prensesi oldu, Suud prensesleri oldu, iş kadınları oldu, iş adamları oldu. Ama ben dedim e, herhangi bir bedel almadan işte görüştük, ettik dedim. E, bu prenses olayı da e, dediler ki niçin hani bu kadar büyük teklifler geldi de sen niye bir şey talep etmedin? Büyüdü. Ondan sonra sanki ben e, kraliyet ailesine girecekmişim de her an beni boşayacaklarmış gibi bir hava yarattılar.
Evet.
<laughs> O yüzden ben kabul etmemişim gibi falan böyle bir durum hasıl oldu. Aslında bu sadece e, üç veya dört yıl önce e, cereyan etmiş bir olaydı. Bana bazı yerlerden de sordular işte reklam mı yapıyorsun diye. Dedim ki reklam yapsaydım üç yıl önce yapardım. Bu hasbelkader sohbet esnasında çıkan bir durum diye kendilerine izah ettim. E, aslında olan budur. Yoksa e, evlenme teklifini kabul edip de gitme gitmeme gibi bir durumda olmadı. Onlar teklif ettiler. Ben hayır dedim. E, kafamda da öyle bir şey yoktu. E, bu kadar basitti aslında da bayağı bir büyüdü bu olay.
Peki sevgi, sevgili Saruhan, e, varsayalım ki evet deseydin ne değişirdi hayatında?
Vallahi hiç bilmiyorum. Ben e, Suudi Arabistan'ı sadece Umre...
Yani kariyer anlamında, e, yaşama, yaşayacağın yer anlamında neler değişebilirdi?
Yani ben ben bunu bilemiyorum tabii. Hani yaşamadan bilemezsiniz ya bazı şeyleri ama e, şu anki yediğimizden, içtiğimizden ve dolaştığımızdan çok da farklı bir şey olabileceğini ben zannetmiyorum.
Evet.
İnsan sevdiği insanla mutludur. İnsan mutlu olduğu insanla mutludur. Ee, çok yani sadece işte bir kraliyet veya işte birçok insanın sorduğu gibi bir zenginlikten dolayı böyle bir şeyin olması, e, zorunlu olmanız çok da hoş karşılanacak bir şey değil aslında. O yüzden e, benim hayatımda pek bir şey değişmezdi.
Ama karşı tarafın hayatı e, memnun kalır mıydı, mutlu olur muydu tartışılabilir, değil mi?
Vallahi, vallahi bilemiyorum.
Doğru mu?
Üniversite, üniversite sorusu gibi sormaya başladın sen de Savaş.
Ya şimdi aslında ben ben bir şeyi de e, anlatmak istiyorum seyircilerimize.
<laughs>
Biliyorsun seninle e, kaç yıl oldu bilmiyorum, bir görüşmemiz olmuştu. Bana da bir teklif gelmişti.
Evet.
Demişler ki Saruhan Hünel'i tanıyor musun? Ben de tanıyorum demiştim. Bir menajer aramıştı beni. E, ya biz e, onu Arap ülkelerine davet etmek istiyoruz, gezdirmek istiyoruz.
Evet.
İşte orada çeşitli organizasyonlara kat- katılmasını e, talep ediyoruz demişti. Sonra da onlar, e, ben hatta seninle de konuşmuştum biliyorsun o dönemde.
Evet.
Sonra e, gerçekleşmedi o. Yani bundan şunu anlıyorum ben. Türk dizileri gerçekten e, oradaki Arap e, halkının sevgilisi oluyorlar. Yani oradaki karakterler, insanlar, olaylar belki özeniyorlar.
Evet.
Belki o karakteri gözlerinde başka yerlere koyuyorlar. Ama tıpkı Türkiye'de olduğu gibi mesela Türkiye'deki dizilere baktığınız zaman Türkiye'de de çok hayranlar var. Yani e, dizideki kahramanlara e, erkek hayran, erkek hayranlar da var, kadın hayranlar da var. Ama siz özellikle kadınlar konusunda siz erkek karakterler, bu dizilerdeki, Türk dizilerindeki erkek karakterler, e, Arap kadınları ya da işte Orta Doğu'daki kadınlar üzerinde müthiş bir forsunuz, etkiniz var.
Evet.
Yani bu da e, yadsınamayacak bir gerçek yani.
Evet. E, açıkçası gerçekten öyle. E, birçok Arap ülkesine gittim tabii ki e, organizasyonlar eşliğinde. Ama ben şunu fark ettim. Neden bilmiyorum, ben onu çözemedim ama kadın kadar e, erkekte çok fazla hayranımız var. Enteresan. E, ama bu benim daha çok hoşuma gidiyor. Kadınlardan çok erkek. Çünkü erkekler biliyorsunuz kendi hemcinslerini kıskanırlar ve çok da beğendiklerini göstermezler.
Doğru, doğru.
Ama orada e, çok ciddi bir e, sevgi gösterisi vardı. Bu beni daha da memnun etti. Yani her çeşit kesimden ve cinsten e, insanın beni seviyor olması, ilgileniyor olması beni mutlu etti. Ülkemi güzel temsil etmeye çalıştım. Bu benim için çok önemliydi.
Zaten oradaki önemli olan şey de ülkeyi, ülkeyi temsil etmek, doğru mu?
E, tabii ki yani emin olun, mesela ben orada bir klip çektim. E, Lübnan'da, Lübnan, Ürdün'de bir klip çektim pardon. Mesela klibin bir sahnesinde bir turizm şirketine gidiyoruz. Herkesin, bütün bir sürü milletin e, bayrakları vardı orada arka fonda. Ben aldım Türk bayrağını tam ortadaki fona yerleştirdim. Ya bu benim için e, düşünün milyonlarca kez tıklanmış o klip ve benim Türk bayrağını oraya koymamla e, Türkiye'nin bayrağını milyonlarca insan orada görmüş oldu. Bu bana gurur verdi.
En azından.
Onlar zaten, onlar geçmişlerinde Türk bayrağını hatırlarlar ama bu nesil hatırlamaz. Onlar e, belki Osmanlı bayrağını e, hatırlarlar.
Evet.
Yani onların e, ataları vesaire.
Mutlaka.
E, ama işte e, bazen siyaset e, ülkeleri ayrı ayrı kutuplara yerleştirebiliyor. E, Suudi Arabistan'la çok aramızın iyi olduğu söylenemez. E, ve Birleşik Arap Emirlikleri de aramızın iyi olduğunu söyleyeme, söylenemez.
Evet.
Bir tek şu anda Katar'la çok iyi gibi gözüküyoruz. O da biliyorsun Akdeniz'deki bu hidrokarbon yatakları konusunda bize hafiften böyle bir sert yaptı gibi durdu filan.
Evet.
Neyse bu işin e, siyaseti. Yarın bir gün her şey değişebilir. E, bakın Kılıç, Kılıçdaroğlu bile diyor ki yani biz diyor Mısır'la diyor barışalım diyor.
Mutlaka, mutlaka.
Ortak kültürümüz var diyor. İşte Suriye ile barışalım, oraya büyükelçi gönderelim diyor. Siyaset bambaşka türlü çalışır ama halklar e, onlar daha hümanisttir. Onlar insanları daha çok severler birbirlerini.
Evet.
E, ama siyaset e, o kadar e, hümanist değil maalesef.
Evet. Yani ben her zaman şundan yanayım. Ee, bütün sorunları, sıkıntıları veya insanların kaynaşmasını sanatla sağlayabiliriz. Bu çok önemli bir şey.
Elbette, elbette. Zaten o bir, o bir köprü biliyorsun.
Yani evet, evet.
Sanat ve sanatçılar bir köprü. Bu ister dizi olsun, ister müzik olsun. Sonuçta e, o sanatçıların zaten misyonunda var o. Köprü olmak, e, birleştirmek, insanları birleştirmek ya da e, ırkları birleştirmek, kültürleri birleştirmek. Pe-
Kesinlikle katılıyorum.
Peki sevgili Saruhan,
Vallahi inşallah e, çok daha güzel işler yaparız. Ülkemizi e, güzel bir şekilde temsil etmeye çalışırız Savaş.
İnşallah. Peki temennilerin için çok teşekkür ediyorum. Canı gönülden katılıyoruz. E, aman dikkat et diyoruz e, yolda.
Sağ ol. Çok teşekkür ediyorum.
İstanbul'a gelirken e, trafik bu. E, sağ solu belli olmaz. E, sağ salim, sağ salim bekliyoruz.
Evet, evet. Çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Teşekkürler.
İyi yayınlar. Hoşça kal.
Sağ olun.
İyi akşamlar.
Çok mersi.